Evet, şöyle savaşçımıza giriş yaptık. 50 seviyeye kadar gelmiş. Şöyle otomatik avını bir durdurayım. Eldivenini de çıkartalım hadi. Yeter bu kadar. 19 dakikası kalmış zaten şeyinde Robin'in. Şuradan bunu kullanalım, bir şehrimize gidelim. Beklediğimin bir tık altında ork dişi kasmış. Ben 200'ü bulur diye düşünüyordum ama 200'ü bulmamış. Artık gece oyundan mı atmış, ne olmuş, takılmış kalmış olabilir bir yere, otomatik av yapıyor böyle şeyleri. Beklediğimden biraz az. 118 tane ork dişi var. Ben yerini sonradan değiştirdim. Biraz lanet kitabı kastı. 35 tane lanet kitabı var. Şöyle artılı artısız biraz tılsımlar var. Deniz kızı sandığı. 200 tane şeftali çiçeği var. 138 tane artılı ork dişi var. Onun haricinde para edecek şöyle sunzilerimiz var 2 tane. Yine baktığımız zaman ön taraftan bir şeyler çıkar mı diye. Artilel kitabı çok para eden bir ürün değil. Buradan zaten çok para edecek başka bir şey yok. Şurasının bir ne ettiğine bir bakalım. O ara suramıza geçelim. Onda da dün gece pazarımıza güzel eşyalar atmıştık. Enigma'dan çıkardığımız ürünler falan vardı. Onları pazarımıza atmıştık. Yine onlara da bakalım. Bunların da fiyatlarını topluca bir öğrenelim. Pazarlara baktım. Şöyle kastığımız ay ışıkları vardı etkinlikten. 118 tane ork dişi. Burası zaten ana para eden ürünler. Şurası çok bir şey etmiyor. Burası 6 won 72 M kadar para kazandırıyor bize. Ay ışıklarının 200'lüsü 1 won 30 M. Ork dişlerinde tanesini 4M'den hesapladım. Aslında 41M'den falan satacağım onlusunu. Ama ortalama 4M'den burası 6 won 72 M yapıyor. Buradaki ürünlerle birlikte işte lanet kitaplarıyla 7 won. Şurayla beraber de 7 won 25, 7,5 won civarında bir para kasmış bize Robin'le savaşçımız. Ama şöyle bir şey var. Haftaya ben bunu tekrardan yapacağım ve 50 level olduğu için yukarı giden %50'lik eldiveni takmış olduk onda da. Birazcık daha bunun üzerine koyacaktır ama bence gayet güzel bir hasılat diyebiliriz. Bereket versin diyelim. Bu arada da şöyle gelin birlikte pazarımıza bakalım. Çarşıda biraz uzun süre kalınca pazar kasıyor, kusura bakmayın. 704 M'lik çok güzel bir satış olmuş. Cevherlerimizin birçoğu gitmiş. Turmalin ve ruh kristali kalmış. Şöyle 704 M'imizi de üzerimize alalım. Bereket versin. Bunları da pazara ekleyeceğim. Tabii ki ay ışıkları hariç diğer ürünleri pazara ekleyeceğim. Ay ışıklarını kendim kullanacağım. Şöyle pazarımızda 530 M'lik daha bir satış olmuş. Güzel. Unutkanlıklar ufak ufak satılmaya devam ediyor. Ork dişlerimizin büyük bir çoğunluğu gitmiş. Lanet kitapları falan derken 530 M daha böyle cebimize attık. 30 won 1T 400 M'den nakit paramız birikti. Bereket versin. Şimdi şöyle toplu bir simya kumarına gireceğiz. Kastığımız paralar ya çöp olacak ya da bizi güzel bir kazanca sokacak. Mantıklı olan simyalardan aldım biraz üzerime. Şöyle göstereyim. Grena, burada bir 10 tane antika Grena var. Yeşime aslında çok fazla giresim yoktu ama yeşimde Efsun gelmesi çok karlı bir sonuç elde ettiriyor Mitsi'de. 2 Efso 4 tane de antika yeşim aldım. İlk Grenalardan başlayacağız. Burası 15 won. Bir tane Mitsi 12,5 won. Ya 10 tane antikadan bir tane Mitsi çıkartırsak güzel olur. Şöyle başlayalım. İlkini geçirdik. Çok güzel.
2'de 1 diyoruz. 3'te 2. 4'te 3. Hadi bakalım bir tane daha verirsen çok tatlı olur. Yaktı. Şöyle 3 tane efsanevi, efsanevi Grena'mız var. Şöyle yeşimleri deneyelim. İlkini yaktık. İkinciyi yaktık. Hop. Bir tane geçti. Şöyle 3 tane efsanevi yeşim, 3 tane de efsanevi Grena'mız var. Şöyle Grenaları önce bir deneyelim. Güzel. Aldık. Yeşim bizim için önemli. Şu efsunluğu çıkartacağım. Onun yerine bunu koydum, vurdum. Yandı. Yapma be. Yapma. Şöyle bir kapatalım paneli. Yeşimin geçmesi önemli. Yeşim çok kıymetli. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Bir an geçmeyecek sandım. Şimdi altyapılarda ne kaldı elimizde? Yeşimde hiçbir şey kalmadı. Grena'da bir tane efsanevimiz, bir tane antikamız var. Şöyle bir tane de misimiz var tabii ki. Şöyle Grena'ya bir bakalım. Tamam. Atmalık 12.5 won buradan geldi. Yeşim önemli. Çift TP gördüğüm gibi. Çift TP ise para edebilir, biraz üstüne koyar. Oy çok güzel. Çift TP HP yenileme. Kesinlikle para edecektir. Hatta benim yeşimim de böyleydi. Aynen. Şimdi gidip bir bakalım. 37 37,5 won falan para harcadık. Bakalım buradan ne kadar kazandık. Yani ben kar ettiğimizi düşünüyorum. Grena'dan falan da atlayıp kaldı. Bir bakalım. Şöyle pazarlara baktığımız zaman çift TP, HP absorbeliler 44 won'dan başlıyor. 43 won falan çok ciddi bir para. Çift TP HP yenilemelerin de en ucuzu şurada vardı sanırım. 25 won 33 M, yani 25 won diyoruz buna. Çok güzel bir fiyat. Atmalı 16 won 40 M, yani üzerine 9 won falan koymuş. 25 won yeşimden kazandık. Gayet iyi. Şöyle 12 won 40 M Grena'dan kazandık. Etti bize 37 won 40 M. Bir tane Efso Grena 4 won 30 M, 37, 38, 30, 40, 41 won 40, 41 won 70 M yaptı. Bir tane de antikamız var. Şöyle antikayı da baktığımız zaman 1 won 49 M, 1.5 won da bu. Ne dedik en son? 41 won 70 M demiştim herhalde. 42, 43, 42 küsür won. Yani bir 5 won falan, 5.5 6 won temiz bir karımız var abi. Çok iyi, pazarımıza atalım eşyaları. Şöyle simyalarımızı da yine pazarımıza ekledik. Buradan temiz bir kazanç elde ettik. Tombala'dan bir tane rüzgar tılsımı çıkarttım. Bunu bir efsunlamayı deneyeceğim. Elimde artırmalar falan var. Belki böyle 20 böcek falan gelir. Satış hızlanır, bilmiyorum. Elimdeki artırmaları da kullanacak yer arıyordum. Burası bizim için iyi olabilir. Şöyle kutsama kürelerimizle de 5 efsun yapalım. Birkaç tane bağlı efsun var. Onları atacağım. Tabii küreyi geçirirse diyecektim. Geçirdi. Güzel bir 6 tane kadar efsunumuz var. Bakalım ne gelecek. Şöyle ilkini attık. 20 toprak, 20 zodyak. Çiftel yarı falan. Çok iyi bir efsun değil. Geçtim. Çiftel kopuş, savunma yok. Bu da güzel değil. Tekrar attık. 10 böcek, 4 savunma falan filan. Bunu da geçtim. Düşüş, buz, 20 böcek.
Çöl canavarı falan diyor. Şimdilik geçeceğim bunu. Son iki efsunu da kullanalım. 20 buz, 15 zodyak falan. Sonuncusunu da attık. 15 böcek, 20 karanlık, 20 çöl, 4 ok savunması falan geldi. Aslında bizimkinde toprak direnci var. Bunda da karanlık var. Karanlık çok işimize yarar mı bizim? Yaramaz herhalde ya. Bunu da pazara atayım ben aklımdayken. Tombaladan çıkmıştı. Şansımızı denedik. At görevlerimi yapıyordum. Şöyle 90 level sandığını ben açmayı unutmuşum. Köşede gördüm onu. Açtım, içinden çıkan kor sandığından da şöyle bir 10x bir de elmas denememiz var. Bakalım geçerse bize ek gelir olur. 10x yandı. Elmas geçerse tatlı olur. 3 küsür won ediyor en son. Çok güzel antika elmas aldık. Mis gibi bir tane de ender yakut aldım buradan. Bu da çok iyi. Ben de at görevlerine devam edeyim. Bunu da pazara eklerim birazdan. Bu nedir ya? Gerçekten bu nedir? Buradayım ben. T gitti burayı verdi. Buradan böyle dolanacağım dolanacağım te oraya gideceğim. İnanılmaz. Allah'tan şurayı falan vermedi. Herhalde orayı da verebiliyor bu. Burayı verirse ayvayı yedik. Böyle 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 yılan gibi gideceğiz oraya kadar. Çok sıkıntı abi. Umarım tekte geçirir. <laughs> Uğraşılacak bir şey değil. 8 level 2 tane koşturma görevi kaldı. Sonra zırhlayacağız. Evet, az öncekini tekte geçirdi. Tam şükür diyordum tekte geçirdiği için ama gitti bize nereyi verdi? Aha da burayı verdi ikincisinde. 10 seviyeye geçirme görevinde. Nasıl gideceğiz oraya var ya, bu 10 dakika falan sürer herhalde. Buradan böyle tin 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 koştura koştura. Şu an nereden gitsem mantıklı diye düşünüyorum da buradan böyle giderim. Böyle böyle böyle. Şuradan şöyle direkt karşıya. Oradan mecbur böyle. Yolumuz uzun abi, hadi geçmiş olsun. Çok şükür ki görevi tekle geçirdi. Hemen ben de şeye geldim. Çöle görevimizi aldık. 300 tane okçuyu keseceğiz. Zırhlat zımbırtısını da halledeceğiz. 300 mü dedim? 100 tane. Okçuları keseceğiz. Burada atı göndersek herhalde görev düşmüyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Bunu da hızlıca hallederiz. Bu kolay zaten. Zırhlıyı hallettik. Unutkanlık parşömeni, unutma parşömeni. 2 tane kaldı. Bundan da bir 7-8 tane daha çektiğimiz zaman şeyi de halledeceğiz. Asker atı da. O da kolay zaten. Onu da hallederiz bir şekilde. Şimdilik bu şekilde güzel. Atımızı da ufak ufak hallediyoruz. Evet, şöyle keskinliğimizi artık G açalım diyorum. Bayağı bir keskinlik BK kötü ruh falan topladım. Biraz pahalıya mal oldu. 33 wonumuz kaldı. Üzerimde münzevi var mı diye bir bakıyorum. Yoktu herhalde. En son kullanmıştım. Nesne depomda da yoktu diye hatırlıyorum. Bir 30 tane kadar münzevi alacağım. Aynen. Kötü ruh varmış bu arada bir tane orada gördüm. Münzeviyi de markayla alacağım tabi. Elimizde marka var. Zaten en mantıklı bunun için kullanabilirim bunu. Şöyle 20 tanesi 6000 diyor. Buradan aldık. Bir onlu daha çekeceğim. Şöyle. O marka da zaten bana yeter ya. Tombalada kullanıyoruz. Başka bir şey için kullanmıyorum. Bunu da aldığım zaman benim için çok çok yeterli bir miktar olacaktır. Şöyle okumaya başlayalım. İlkini bir birlikte okuyalım. Süresi gelmiş mi? Gelmemiş. Şöyle bir okudum. 2 BK sonra M8 olacak. Bunların hepsini bir okuyup gelelim.
Şöyle bunlarla birlikte de büyülü keskinliğimiz Grandmaster'a ulaşmış oluyor. Böyle son beceri kitabımızı da okuduk. Hayırlı ve uğurlu olsun. İlk ruh taşını da gelin birlikte bir okuyalım. Zaten derecemizde epey bir var. Bakalım. Çok güzel. İlkini de tekte geçirdi. Şuradan bir tane kötü ruh da indireyim. Hatta bir şey diyeyim mi? Derecemizin yettiği kadar ben okuyayım ya bunları. Ruh taşım falan da var zaten elimde. Biraz kötü ruh çekeyim. Derecemin yettiği kadar şunları okuyayım. Hata dedi. Derecemiz kaç şu an? 18.000. Epey bir yetecektir zaten. Gidelim. Biraz kötü ruh çekeyim. Okuyayım. Bu arada direkt P de açabilirim ya. Bilmiyorum, belki Zen falan da çekip P'ye de gidebiliriz. Onu tam şu an kafamda belirlemedim. Şuradan biraz Yang alalım ya. Yang isteyip duruyor. Ben bir ayarlayayım şu işleri. İlerleteyim. Bakalım derecemizin yettiği kadar okuyalım. P'ye kadar götürürüm büyük ihtimal. Zen falan da toplarım. P'ye kadar gideriz. Elimizdeki parayı harcayacak zaten en mantıklı şey şu an skill zaten. Ben P yapıp geleyim bunu. Bakalım ne kadar para gidecek. Evet, şöyle P yaptık. Gayet güzel. Kötü ruh falan biraz fazla almışım. 38 tane mi ruh taşı vardı? 36 tane ruh taşı yemiş maşallah. Şöyle derecemize geri düzeltelim. P yaptık abi, çok iyi. 712 mis gibi. Üzerimizde bir artı 7 cennet gözü küpe var. Bu var. Simyamız kapalı. Simyamızı da açtık. 735 STR. Gider bir hasar deneriz birazdan. Çok tatlı oldu bu da. 12 tane kötü ruh arttı. 11 tane de zen arttı. Yani güzel, bunları da pazarımıza ekleriz sonrasında. Kaç tane kötü ruh dedim? 12 tane. 2 küsür won buradan gelse 16, 16,5, 17, 17, 18, 11, 20, 25 won'a falan, belki daha fazlaya mal oldu bize. Üzerimizde 50 won vardı. Oo, 30 won'a yakın para gitmiş M7'den P'ye. Yani P biraz lükse kaçtı ama olsun ya. Tek de yaparız. Para harcayacak zaten yer bulamıyordum. Güzel oldu. Gidelim bir hasar deneyelim bakalım. Şöyle metni buldum. Punch yok üzerimde ama olsun. Şunları basalım. Her zaman basıyordum zaten. 15K falan vuruyordum punch'la. Bakalım keskinlik P iken hasarımız kaç olmuş. Şöyle bir vuralım birlikte. 18-19K maşallah. 20K'ya dayanmış neredeyse. Çok iyi abi. Daha 96 leveliz. Çok iyi. Eksik bir şey de yok herhalde. Simyamız da tam. Zümrütümüz, zümrütten bir tane zümrüt gitti. Oradan bir ufak hasar kaybımız var. Çok önemli değil. Yani 20K'ya yakın 19K sabitlenir. Zümrütü taktığımızda ejderha kükremesi güzel. Liderin kitap etkinliği varmış. Ulan istesem düşmez var ya etkinlik eşyası ama düşüyor. Eldiven takılı değil. Çok bir şey atmamış. Neyse. Çok güzel abi. Ben birazdan farm'a otururum. Bu hasarla da güzel tatlı bir farm yaparız. Keskinimiz de P oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hasarımız zaten çok daha arttıracağımız çok yol var. 105 levellerin üzerine çıktığımızda bir ruh kemeri, işte ayakkabıyı artı basacağım. Canavarlı zırh. Ondan sonra berserkerli kask derken hasarı bayağı bir arttıracağız. Hatta bu gece otomatik havada bırakacağım. Ufaktan level işine de şey yapacağız, gireceğiz. Şuradan dandikten böyle gümüş kolye falan aldım. Otomatik avda çok pot yemesin diye. Normalde bu itemlerle metin kesiyor zaten canı kıpramadan. Ama ufaktan bunları da aldım ki Şey olsun, otoavda pot harcamasın derdimiz o. Şu ayakkabılardan da bir tane artı 6 çıkartabilir miyim acaba? Gelir mi? Gelirse artı 6 takarız. Hop. Çok güzel geçti, bu da tatlı. Aa, ben antika elmas vardı bak, bunu pazara atmayı unuttum. Paramız azalınca aklıma geliyor böyle şeyler. Güzel. Onu da pazara atarım şimdi çıkmadan. Gideyim biraz ders çalışayım. Ondan sonra geliriz biraz uyumadan önce şöyle bir saat falan farm yaparız. Sonra da otoava atarız hesabı. Valla şöyle bir topa gireceğim. Elimde parşömendir, ıvırdır, zıvırdır bolca var zaten. Nesne depomda demirci el kitapları da var. Birazcık malzeme toparladım. Bunlarla ateş ayakkabım artı basmayı deneyeceğim. Hedefim minimum artı 8. Hızlı geçerse şayet artı 9'a kadar götürmeye çalışacağım. Yani artı 9 bilmiyorum. O birazcık aşabilir beni. Ama bir bakacağım duruma göre. Dediğim gibi ilk etapta artı 8 benim için çok çok yeterli olacaktır zaten. Şöyle buraya kadar geldik. Şimdi eksik gedik bir şey yok üzerimde herhalde. Birazcık savaş kağıdı falan üreteceğim. Onlar. Tamam. Ben başlıyorum. Şöyle 7-8 denerken kayda girerim. Şöyle gelin ilk 7'sini birlikte deneyelim. Bakalım geçecek mi? Yandı. Böyle tekrardan artı 6 yaptık. Bakalım 7 geliyor mu? Çok güzel. Artı 7. 8'e demirci atacağım. Bakalım geçecek mi? Aslında malzemeler de ucuz da. Parşömen atalım hadi ya. İlkten bir parşömen deneyeceğim. Parşömenim var. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Tekte artı 8. Çok güzel. Bunu bir kez 9 deneyelim ya. Bir kez 9 deneyelim. Çok hızlı geçti. Bir ay taşı alıp geleyim ben. Malzemeyi aldım geldim. Hatta gittim 2 tane ay taşı aldım. Yani bunlar da ucuz abi. 85 hem para değil. Deneyeceğiz şöyle birlikte. Demirciyle tabii ki. 9 olacak mı bilmiyorum. Şöyle basacağım, siz göreceksiniz. Gözümü kapattım. İşte totem motem yapmayacağım. Bastım. İnşallah geçmiştir. Şöyle SC SC. Hadi bakalım. Tek de geçtiyse var ya çok güzel olur be. Hop. Ah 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 ah. Artı 7. Şöyle bir 8 gelir mi? Yandı. 7 gelir mi? Hadi oğlum düşme. Yandı. Tamam. 7 denerken gelelim. Bir kez daha 9 deneyeceğim 8 olursa. Tekrardan artı 6'sını aldık. Hadi bakalım bir 7 gelir mi? Çok güzel. 8 hocam. Ah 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 yandı. 7. Çok güzel. Hemen ardına 8. Yapma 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 yapma. 7. Ne bitti lan? Oha, mitrili sömürmüş. Acayip mitril yemiş. Hemen takviye yapıp gelelim. Mitrili de aldım geldim. Hadi bakalım. Ne deniyorduk en son? 7 mi deniyorduk? 8 mi deniyorduk? Ne deniyorduk abi? Artı 6. Bakalım 7. Yandı. Şöyle tekrardan artı 7 yaptık. 8 gelir mi hocam? Ah be, yandı. 7 geldi mi? Yandı be. Kardeşim nerelere düşüyorsun be? Düştü. Daha da gelmez bu. Nesne depodan demircileri indiriyordum. Şöyle birazcık da kor buldum. Onları da çektim. Ender kor 6 tane. Demirci birazcık daha var. Bir 5-6 tane daha. Bu arada malzeme takviyesi falan yaptım. Parayı sıfırladım. Şunları bir açalım bakalım. Yakut çıkarsa altyapıdan çıkarmıştık bir tane, deneriz. Yakut ver oğlum. Hadi aslanım. Güzel. En sonunda verdi bir tane. Yeşim var. Safir var. Grena var.
Başka da bir şey yok gibi. Tamam, bunları deneriz de önce işimiz ayakkabı. Ben bir 7 yapıp geleyim bunu. 7'de görüşürüz. Bu ayakkabı vallahi benim psikolojimi bozdu. Şu an <laughs> artı 2 gri boya bitti falan. Büyülü bakır bitti. Vır zıvır her şey bitti. Tamam dedim, artık bir durdum. Çok daha fazla zorlamayacağım. Şöyle Grena'dan başlayalım. Antik alabilirsek güzel olur. Yakut lazım aslında. Yakut en güzel para edeni. Hepsini geçirdi. Yak Yakut'u da. Anana uğradın. Ne yaptın lan? Oha, hepsi geçti. Çok güzel abi. Çok güzel buradan. En azından güzel para geldi. 1.5 won bu, 1.5 3, 2.5 bu 5, 11 12 won para geldi. İnat ettim. İnat ettim. Şunlar satılsın. Biraz malzeme falan toplayacağım ben yine. Böyle bir saat sonra falan ama şimdi hemen denemeyeceğim. Yoruldum çünkü abi, sıkıldım. Bir de büyülü bakır bitti yani. Lan nereye ışınlandım ben? Bir ton büyülü bakır vardı, 20-25 tane. Artı 4 artı 5 artı 4 artı 5 o aralıkta takılıyor. Uyuz oldum. Çok gıcık oldum ayakkabıya. Gidelim bir şu simyaları pazar atayım. Oradan ufak bir para gelsin. Ay ışığı falan açarız. Büyülü bakır toplarız ederiz. Malzeme gri boya aldık ettik carttır curttur. En son hepsini tekrardan bir deneriz. Son kez deneyeceğim. Şu ay taşlarını da gittim 3 tane aldım. Ah masum ben. Ah masum ben. Sanki geçecekmiş gibi. Geçmiyor neyse. Tekrar ikinci denemede görüşmek üzere. Bu arada yapmayın şunu ya. Yani 3 10 23 M'den atıyorsunuz bunu. Yazık günah. Normal fiyatı 6 10 30 M. Uzun uğraşlar sonucu böyle ay ışığı açtım, bilmem ne yaptım. Bayağı bir uğraştım. Malzemeler toparladım. 7 yaptık şöyle. 8'e demirci atacağım. Yandı. Allah da cezanı vermesin. 7 geldi mi? Gelmedi. 7 yapıp geleyim ben bunun en iyisi. Artı 4'te kaldı maalesef. Yani bayağı bir para yedi. Gri boya çok pahalı. O biraz para yiyor. Yapacak bir şey yok. Ben burada buna bir şey yapacağım. Mola vereceğim. Şu ay taşlarını da boşa aldık. Başta bir heveslendirdi. Böyle bir 8 falan oldu etti. Dedim herhalde geçecek bu. Hani şanslı günümdeyim ama yok arkadaşlar, yok. Ne yaptıysam olmadı yani. Her şeyi denedim. Olmadı. Şimdilik bırakıyorum böyle mentalimin ve elimdeki won'un fazla olduğu bir zaman buna tekrar gireceğim. O zaman tekrar deneriz. Şu ay taşlarını da geri pazar atayım. Şu demirciyi ıvırı zıvırı depoya koyalım. Şimdilik bunu erteliyorum. Şöyle bir hafta 10 gün sonra falan biraz won kasalım, biriktirelim yine. Bunu 9 yapacağım ama inat ettim. Bugünlük olmadı. Evet, şöyle ufak bir kayıt almak istiyorum. Bir süredir oyuna çok fazla vakit ayıramıyorum. Bir süredir dedim, bir iki gündür falan. En son ateş ayakkabısı falan bastığımızın üzerinden 2 gün geçti. Finaller başladığı için tabii doğal olarak oyuna vakit ayıramıyorum ama otomatik avda gördüğünüz gibi korlarımızı kasmaya devam ediyoruz. Bir hesabımızda 70 tane oldu. Tabii bunu da çok düzenli yaptım söylenemez. Bir diğer hesabımızda şöyle, bu niye böyle kastırmış kendini? 40 tane var. Gerçi edit programı açık diye büyük ihtimalle. 40 olmuş ve günlük ufak ufak yapmaya çalışıyorum. Bir diğerini de hemen hızlıca sizlere göstereyim. Bunda da 65 tane korumuz olmuş. Bunlar birazcık daha biriksin. Henüz açmamıza pek bir mantığı yok altyapımız olmadığı için. Böyle 200'er tane falan olsun. Biraz yükselsin sayılar. Beni cezbedecek miktara geldiği zaman bunları da birlikte açarız. 3 hesaptan korlarımızı da arka planda yapmaya devam ediyorum. Bilginiz olsun.
Evet, şöyle suramızdayız. Çok fazla kayıt alamıyorum surayla. Şu an Oçağı Tapınağı'ndaydım. Ormana girecektim aslında ama burada münzevi etkinliği varmış şansımıza. Ben de tapınakta birkaç tane dük keseyim dedim. 5 tane düşürdüm. Çok fazla kesen yok herhalde şu an burada. Ormana girmeden önce bir keseceğim, burada takılacağım. Onun haricinde full otomatik avda sura. O yüzden kayıt alamıyorum aslında. Bir de finaller falan ders çalışıyorum derken kayıt almak pek mümkün olmuyor. 99 level oldu gördüğünüz gibi. Şu anda münzevimizde 5. Takılıyoruz bakalım. Bir yandan böyle arada bir metin falan kesersen pazar atıyorum. Onlar da çok bölük bölük olduğu için kaydını almıyorum. Sıkıcı olur diye. O şekilde. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hesabımız 100 seviyeye ulaştı. Artık 100 seviye olduk demek bizim için berserkerli kask, ruh kemeri gibi ürünleri kullanabiliyor olduğumuz anlamına geliyor. Şöyle ben biraz kasklara baktım. Henüz kendi istediğim tarzda bir kask bulamadım. Fiyatları da epey pahalı. Düzleri 17 won. Şurada bir tane aslında 24 won'a 25 STR'li var. Uygun bir fiyatı var ama şu an bütçem ona çıkışmıyor. Biraz münzevi falan var elimde. Yani bunları sattığım zaman şuradan 5 won gelecek. Gri boyalar güzel para ediyor. 1.5 won buradan gelecek. 5, 6.5 won, 23.5 won böyle hani kılı kılana 24 won ya çıkar ya çıkmaz. O yüzden alamıyoruz onu ama bence pahalı şu an bunlar. Bu değildi yani 13-14 won'a falan artı 8 şey artı 9'larını görüyordum. Ama 8'lerinin de gördüğünüz gibi piyasası biraz artmış. Bilmiyorum, ya kendim basacağım ya bir bakacağım duruma göre. Şimdilik bunu askıya alıyorum. Bir de bizim kemer olayımız var tabi. Ruh kemerini takabiliyoruz artık. Bunun da artı altıları şöyle baktığımız zaman 1 won 40 M'den falan mevcut. Aslında bir ay ışığı falan açıp bu topa da girilebilir. 8'leri ne kadar acaba bir bakalım. Çok pahalı değilse 8 de alabiliriz. 4 canavar 9 won. 9'lular artı 9 30 won'dan başlıyor. Artı 9 bizi aşar. Artı 8 9 won, artı 6'sı 1 won 40 M. Bir şey söyleyeyim mi? İlk etapta biz bir artı 6 alalım. 3 canavarı şuradan yalandan alalım. Kaskı falan hallederiz. Sonrasında direkt şey yaparız biz. Hallederiz bunu. Kendimiz bile basabiliriz yani. Ay ışığı falan açıp basılır. Bu zor değil. Şimdilik bu dursun. Ben bunları bir pazara eklemeden önce şeye gideceğim. Büyülü ormana. Kor etkinliği var. Hem simyalarımın süresini uzatmam adına biraz kora ihtiyacım var. Birkaç tane kor düşürürüz. Biraz da yerden gri boya falan toplarsam yine güzel para ediyor gri boyalar şu an. Ateş ayakkabısı basmada kullanılıyor. Ben basmayacağım ama tövbe ettim bunu basmaya. Gideceğim hazır alacağım büyük ihtimal art 9'unu. Hiç uğraşamam bununla yani gerçekten. Çok mahvediyor bizi. Şimdi büyülü ormana gideyim, biraz takılalım orada. Evet, şöyle büyülü ormanda başladım yine otomatik avdakilerin düşürdüğü gri boyaları toplamaya. Bayağı topladım ya. Şu andan 50 oldu bile. En son 30 küsürdü. Yani görüyorsunuz bayağı var yerde. Şu anda da piyasası yüksek. 5M'den falan gidiyor dediğim gibi Ruby Lucifer sunucusunda. Hani çok da bir süre olmadı. Öyle gelip takılıyorum direkt. Mis gibi. Ufak ufak geliyor. Şöyle demir hazne olsun, sunzi munzi olsun, o tarz şeyler de yine yerden buluyorum. 51 yani 20 tane toplamışız şu ana kadar. Bir won.
Toplasan herhalde bir 20 dakika falan. Yok abi, 20 dakika olmamıştır bile yani. 15-20 dakika maksimum o da. Çok iyi bence. Hemen burada C'ye atalım. 6 CH döne döne. Birazcık daha toparlayayım. Şöyle 100, 150 falan böyle belki biraz abartırsam eğer o civarda yapalım. Sonrasında aşağı gider pazarımızı kurarız. Evet, şöyle 84 tane gri boya yaptık. Ortalama bir 40 dakikada falan 50 tane toplamışımdır. 2 won para havadan temiz 40 dakika için bence ortalama diyebiliriz. Kötü değil. Çok mu iyi, çok da iyi değil. Ama piyasası böyle yüksekken falan arada slot kesmeden sadece binek üzerinde geze geze ufaktan yerden kazanmış olduk. Yani 2M 3M falan oldu da oluyor gri boyaların. O zaman pek mantıklı olmayabilir ama böyle 5M'lere çıktığı zaman mantıklı bence. Oo, burada da bir savaş dönüyor herhalde. Ne oluyor? Neyse biz gidelim. Şimdi içimden bir böyle bir simya denemek geçiyor ama bir bakacağım pazarlara. Elimde bir 16 won para var. Simya deneyesim var. Bir bakacağım. Pazarda bir tane simya buldum. Şöyle 11 10 40 eme çift SP SP absorbe Grena. Üzerimde won yok. Valla çok ucuz ya. Normalden çok çok ucuz. İnşallah büyük ihtimal ben won yapana kadar bu çekilecek. Şuradan kaç won vardı benim üzerimde? 7 won vardı. 4 won yapayım. Yani bu 14 won falan ediyordur. Vallahi aldım. Şöyle bir tekrar bakayım abi, doğru değil mi? Çift SP SP absorbe. Aynen, bunun bir fiyatına bir bakalım. Şöyle göstereyim. 17.5 won'dan en ucuz çift SP SP absorbeli Grena mevcut. Yani alıyorlar demek ki. Hani ben de az çok hatırlıyorum. 15 won'dan falan sattığımı çok net hatırlıyorum. Ama 17.5 won eder mi? O konuda biraz tereddütteyim ama büyük ihtimal ediyor. Çünkü hani kurmuşlar gördüğünüz gibi. Bunlar çift SP ile bunlar etmez o kadar. Şunlar abi çift SP SP absorbe aynen aynen. 17.5 won. Ben de 17 won 40 M'den atacağım. Hatta 17 won'dan falan atarım abi, çok temiz. Vallahi simya deneyelim kar edelim diyordum ama hiç denemeye bile gerek kalmadan havadan mis gibi kar ettik abi, hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi. Pazarımı da doldurdum. Grena'yı 17 won 40 M'den, gri boyaları onlusu 50 M'den olacak şekilde pazar ekledim. Düşürdüğümüz münzevilerin tanesini de 65 M'den aynı şekilde pazar ekledim. Çok güzel para kastık gerçekten. Şu Grena'dan özellikle tek de mis gibi 6 won para kaldırdık. Mükemmel abi. Tek tık 6 won.